Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Rüyada kurban görmek filan bunları anlatmıştım size ama bugün kurban bayramı geldiğini görmek filan, kurban bayramı görmek nasıl yorumlanır? Bunu çok sormuşlar kardeşlerimiz. Bayram selam değil ama <laughs> demek ki görüyorlar. Kurban kesmek, kurban görmek, kurban almak gibi başlıkları daha önce paylaşmıştık. Ama farklı detaylarını sormuşsunuz rüyanın. Hay hay. Onları da sizlerle paylaşacağım bugün. Arkadaşlar, elhamdülillah. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz ve tabirini merak ettiğiniz rüyalar varsa inşallah siz de onları videonun yorum kısmına ekleyin. Onları da önümüzdeki günlerde tabirlerini çekip videolarını kanalda sizlerle paylaşırız. Şimdi rüyada Kurban Bayramı geldiğini görmek dedik. Çektiği zahmetin, zorluğun biteceğine, kıskanç birini haneden uzaklaştıracağına, aileden uzaklaştıracağına, büyük adımlar atıp hayat içinde çok iyi bir seviyeye gelineceğine işaret eder. Çok sevilen, çok değer verilen birilerinden, büyük birisinden, böyle aile büyüğünden falan veya işte çevredeki o manevi büyükler falan dediğimiz kişilerden bir destek göreceği anlamına gelir. İnce eleyip sık dokuması sayesinde kendisi için hep doğru ve isabetli adımlar atmayı başaracağına, yapılacak işlerden sonra yeni iş teklifleri alınacağına işarettir. Şimdi arkadaşlar bu rüya ile ilgili şunları da ilave edelim. Rüya sahibinin aile bireyleriyle ilgili bazı güzel gelişmelerin yaşanacağını, işle alakalı olarak da böyle bir hani iş seyahati falan deriz ya, bir şehir dışına çıkacağına, ondan sonra ailevi problemler yaşıyorsa eğer, ki genelde bu rüyayı gören kişilerin ailevi sıkıntılar yaşadığından bahsedilir mesela. Ve bu rüyada yaşanan o problemlerin biteceğine, özel hayatının sorunlarla böyle dolu, problemlerle dolu özel hayatın artık biteceğine, daha güçlü hale geleceğine, kısmetlerinin artık açılacağına, ondan sonra etrafının, çevresinin böyle adeta dolacağına çağrışım yapar. Rüyada Kurban Bayramı geldiğini görmek güzelliğinden, dinç oluşundan hiç böyle ödün vermeden, anladın mı? Güzelliğinden ve dinçliğinden ödün vermeden yaşlanacağına, düşmanlık beslediğini anladığı bir kişiye karşı kendini korumanın ve kurtarmanın çarelerini bulacağına, maddi manevi açıdan sene boyunca rahatlayacağına, rakiplerini kıskandıracak kadar büyük projelere imza atacağına işaret eder. Ya Allah Allah, ne oluyor bu adama filan derler. O çekemeyenler, haset fesat edenler, anladın mı? Fitne fücur insanlar var. Allah'ım muhafaza eylesin. Allah'ım kötü insanlardan korusun. Ya Rabbi iyi insanlara bizi dost eyle. Amin. İşte arkadaşlar, rakiplerini alt edeceğini, anladın mı? Bütün işinin gücünün böyle rast gideceğini, İnşallah. Yeni iş kapıları açacağını, evine, ailesine dışarıdan hiçbir zarar gelmeyeceğini, anne babasının adeta büyüklerin, ebeveynlerinin bir dediğini iki etmeden onları razı ve hoşnut edecek bir evlat olarak vazifelerini her daim tam olarak yerine getireceğini, birçok iyi insanla tanışıp çok iyi işlere imza atacağını, eline geçen fırsatlarla çok iyi işler çıkartacağını ve çok daha iyi zamanlar geçireceğini, ortaya koyacağı çalışmalardan eline geçecek kazançlar sayesinde çok rahat edeceğini, çok büyük böyle mutluluklara, huzura, saadete ereceğine çağrışım yapan bir rüyadır arkadaşlar. Rüyada Kurban Bayramı geldiğini görmek, kısmetin, şansın, talihin, bahtın açılacağı anlamına gelir. Biraz daha böyle maneviyatına ağırlık veren, kendini Allah yolunda, Allah rızası için daha fazla hayırlı ameller, hayırlı işler yapmaya, güzel ameller işlemeye vereceğine, biraz bunu yoğunlaştıracağına işaret eder. İnsanların hayır dualarının alınacağına, daha iyi işlere sahip olmak için bazı atılımlar yapacağına, zorlukların bu sayede aşılacağına, haksız bir durum yaşanmaması için çok dikkat edileceğine, bolluk ve bereket ele geçireceğine, eline geçen fırsatları çok hızlı bir şekilde değerlendireceğine, tüm hayallerini gerçekleştirme fırsatı yakalayacağına yorulur. Arkadaşlar, bu rüya ile alakalı yine rüya sahibinin bol ve hayırlı kazançlar elde edeceğini, insanların takdirini toplayacak hayırlı işler yapmasına, iş hayatında parlak bir döneme girildiğine, yapacağı tüm çalışmalardan oldukça büyük başarılar kazanacağını, çok kolay hayatı olacağına, daha önce hiç görülmedik bazı işlere imza atacağına, karamsarlığından, umutsuzluğundan arınacağına, her kararında ailesinin arkasında olacağına da çağrışım yapan bir rüyadır diyebiliriz arkadaşlar. Yine rüya sahibinin ailesiyle alakalı yaşayacağı güzel gelişmelerden bahsederiz. Sorunlar, problemler varsa maddi sıkıntılar veya manevi sıkıntılar, eşiyle bir imtihanı ol. Bazen olur hocam. Adam der ki hocam hanımla bir imtihandayım ben. Allah beni hanımımla imtihan ediyor. Ya Hüseyin hocam, kocam sıkıntıları var. Cenab-ı Allah beni sınıyor ama sıkıntı büyük falan diyenleri bazen görüyorum. Cenab-ı Allah bazen evlatla sınıyor. Allah yardımcımız olsun. Allah'ım bunaltmasın sizleri. Allah'ım darda zorda koymasın kimseleri. İnşallah. İşte o sıkıntıların ve imtihanların Allah'ın izniyle biteceği anlamına gelir kardeşler. Yani %99 diyeyim size, hayra işaret bir rüyadır kardeşler. Allah Celle Celaluhu yar yardımcınız olsun. Allah'ım gördüğünüz rüyaları hayra çıkarsın değerli kardeşler. İnşallah sizler de anlattıklarımı faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tabirini merak ettiğiniz rüyalar varsa onları da videonun yorum kısmına yazın. İnşallah önümüzdeki videolarda da o rüyaları, sorularınızı tabir ederek yolculuğumuza devam edelim. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.